Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda çim adam yapıyoruz. Yeah.
Duru'cum bir gösterir misin kameraya? Bir göster babana.
Bakın. Şöyle bakın.
Pembesi Duru'nun. Mavisi kimin Yankı?
Babamın.
Yeşili?
Benim.
Bunları yaptık değil mi? Şimdi sizinle beraber evet benim olanı yapıyoruz.
Bu da anneminkini yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Anne.
Efendim anneciğim. Hı.
Bakın gördüğünüz gibi böyle şekiller de var. İstediğinizi alabilirsiniz.
O derin annem. Evet, kapağını çıkarttık.
Çok hoşmayın.
Burada bir tane tohum var.
Toprağımızı çıkartamadık. Tabii ki de.
Ver ben çıkartayım anneciğim.
Anne.
Efendim?
Ben de.
Hayır, bu seninki olmuş. Buna tekrar koymayacağız, bunu yapacağız. Ver toprağını ben koyayım anneciğim.
Oo. Ay seninkinde çok toprak çıktı.
Dökülüyor toprağı da. Evet, bu da toprak.
Yüz toprak çıktı. Açayım mı? Ver toprağı açayım.
Hadi kes bak. Ben tutayım, sen kes.
Tamam.
Kes bakalım.
İyi.
Heh, tamam. Şimdi bunun içine koy.
Çok basitti.
Ben koyayım mı? Sen mi koymak istersin?
Ben koyayım.
Hadi. Yavaş yavaş koyabilirsin.
Yavaş yavaş. Toprağımız dökülmeden.
Evet.
Dur.
Oy.
Şimdi koy.
Tamam.
Hadi yeter.
Şimdi tohumunu açalım.
Ve ben açayım.
Tohumu gösterelim arkadaşlarına. Bu şekilde. Ben şöyle yapayım, sen dök içine doğru.
Anne. Aa, çok az tohum çıktı.
Bakayım, onda da varmış. Yok. Şimdi ilk önce toprağımızı koyuyoruz. Sonra tohumumuzu koyuyoruz ve karıştırmıyoruz değil mi?
Toprak kesinlikle üst, tohumlar kesinlikle üstte kalmalı.
Evet. 2 tane de yemek kaşığı su koyuyoruz.
Ver. İçeyim mi?
Hayır, içilmeyecek o.
<laughs> İçtim.
<laughs> Tamam, hadi 2 kaşık da koy oraya.
Hadi bir.
1.
Ben de zaten.
Tamam, bekle. 2.
İki. Ben de damat istiyorum.
Azıcık daha koyabilirsin.
Ben de damat istiyorum.
Tamam. Tamam, sana da koyduracağım anneciğim, tamam mı?
Dört. Dört tane su koyacaktım.
<clears throat> Tamam, bir tane de sen koy çim adamına. Tamam, karıştırma anneciğim.
Sanki ıslanmadı.
Tamam, ıslandı anneciğim o.
Bu kaç bardak döktü?
Yeter. Şimdi bırak anneciğim onu, bırak.
Kaç bardak döktü bu?
2 kaşık döktü anneciğim, o çok şey yapamıyor, dökemiyor, pardon.
Ana dikkat et, şurası ıslanmış.
Tamam, bunu temizleyelim. Önce toprağımızı koyduk, sonra tohumumuzu koyduk.
Sonra suyumuzu ekledik.
Evet, suyumuzu ekledik.
Şimdi bunları koyalım.
Bunu yarın güneşe koyacağız. Gece olduğu için şimdi koyamıyoruz. Ondan sonra yarın güneşe koyduktan sonra da her gün çim adamımızı sulayacağız. Ondan sonra nasıl olacak?
Anne ben de diyorum.
Ondan sonra bu kutunun dışındaki gibi çim adam olacaklar.
Çim.
Öyle çim adam olacak.
Bu da benim.
Ondan sonra biz makasla böyle kıt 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 çim adamların saçlarını keseceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Ha sen?
Sanki tıraş oluyor çim adamlar değil mi baba?
Evet, tıraş gibi olacak, evet. Şimdi ne diyoruz? Bir sonraki videomuzda.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Duru'cum sen de bay bay yapar mısın anneciğim?
Bay bay.
Bay bay. Bay bay, yine bekleriz. Bay bay, bunu ben alayım. Bak.
Yine ben. Şu. Bye Bye bye.